Başbakan İrsen Küçük, K K T C'de bulunan Türkiye Cumhuriyeti Jokey Kulübü yetkilileri ile K K T C Jokey Kulübü yetkililerini makamında kabul etti. Kabulde Maliye Bakanı Ersin Tatar'la Turizm Bakanı Ünal Üstel de hazır bulundu. Türkiye Jokey Kulübü Başkanı Serdar Adalı, Türkiye'de atçılık alanındaki gelişmelerin Kuzey Kıbrıs'ta da olması için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi.
Kıbrıs'ın benim için ayrı bir özelliği de e,
Muhakkak.
Kıbrıslı olmamız.
<laughs> Kıbrıslı olmalıyız tabii ki.
Aynen. Evet. E, İnşallah e, Türkiye'deki atçılığın gelişiminin paralelinde de e, Kıbrıs'ta da atçılığın geliştiğini hep beraber görürüz. Onun için de biz her türlü Türkiye Jokey Kulübü olarak her türlü yardıma hazırız.
Başbakan İrsen Küçük ise bin dokuz yüz altmış üç olaylarıyla atçılık sektörünün Rumların elinde kaldığını hatırlattı.
Özellikle Türkiye'mizde, ana vatanımızda gelişen her konuda olduğu gibi atçılıkta büyük bir gelişme olmuştur. Özellikle <clears throat> takip ederim dünya çapındaki aygırların Türkiye'ye getirilmesi, büyük at çiftliklerin kurulması Türkiye'de. Bunlar e, bayağı e, atçılığı geliştirmiştir. Daha önceki yıllarda e, baktığımızda daha çok e, devlet haralarında atçılık yoğunlaşmıştı ve ağırlıkla Arap atlarındaydı. Tabii ki e, özel sektörün gelişmesi biraz da e, İngiliz atçılığını geliştirdi Türkiye'de. Arap atçılığı da devam ediyor ama e, İngiliz atçılığı gelişmişti. Zaten dünyada da gelişim İngiliz e, atçılığı üzerinde olmaktadır.
İrsen Küçük ayrıca Türkiye K K T C ilişkilerine de dikkati çekti.
E, bu destekle e, e, her halükarda Türkiye Jokey Kulübü'nden alacağımız bir destek. E, Türkiye e, hükümetleriyle e, tabii ki Kuzey Kıbrıs olarak her konuda büyük bir anlayış ve işbirliği içerisinde e, halkımıza hizmetlerimizi sunmaya ve halkın e, Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan Türk halkının daha da e, esenlenmesi, ekonomisinin düzelmesi bakımından yaptığımız birçok girişimler vardır. Son e, hazırladığımız üç yıllık ekonomik program Ankara ile birlikte iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş yıllarını kapsayan ve bu üç yılda üç milyon, üç milyar üç yüz milyon liralık bir e, desteğin sağlanması Kıbrıs ana vatanımız tarafından. Tabii ki bunlar e, Kıbrıs için olumlu gelişmeler. Su projesi başlı başına bir olay.
Evet.
Ki bu su projesi de biliyorsunuz iki bin on dört yılı başlarında gerçekleşecek bir proje. yetmiş beş milyon metreküp e, bir suyun Kıbrıs topraklarına ulaşması.
E, tabii ki e, bizim hayvancılığımızı da tarımımızı da olumlu etkileyecek. Tabii ki atçılığımızı da bu hayvancılık içerisinde olumlu etki yapacağına inanıyorum. Tabii ki e, Jokey Kulübü'nün de büyük desteğini yanımızda göreceğimiz inancı içerisindeyiz. Bir kez daha e, Jokey Kulüp Sayın Başkanı'na, e, Serdar Beylere ve arkadaşlarına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kendilerini gördüğümüz için memnuniyetimi belirtmek isterim. E, tabii ki Serdar Bey e, Kıbrıslı bir ailenin çocuğu ayrıca. E, ve e, tabii ki bütün ailesi de Kıbrıs'ı hiçbir zaman unutmamış, her zaman için de Kıbrıs'ta yakından ilgilenmiş e, kardeşlerimiz. Bir kez daha kendilerine ve arkadaşlarına hoş geldiniz. Her zaman için de aramızda görmek isteriz.
Sağ ol.
İnşallah e, hipodromumuzda temelini birlikte atarız.
İnşallah.
Konuşmaların ardından heyete plaket takdim edildi.
Memnun olacağız.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.